Rulgenler şöyle Minecraft Survival Games soruyoruz arkadaşlar. Ukarı Solar map'indeyiz ve bu bölümde gençler çok ama çok efsane bir konumuz var arkadaşlar. Bu bölümde nasıl FPS yükseltilir bunu sizlere göstereceğim yani. Ve çok detaylı bir yoldan göstereceğim arkadaşlar. Direkt arkama doğru gittim. Fakat şansıma ki en düşük FPS alınan map geldi, yani Icarus Solo map'i geldi arkadaşlar. Bu map'te çok düşük FPS alırız yani FPS yükselsek bile çok fazla yükselmeyecektir büyük ihtimalle. Yapacak bir şey yok artık. Bu arada da videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. RG'si güzel bir like patlaması gelirse beni çok sevindirirsiniz. Bir önceki videoya düşük bir beğeni geldi arkadaşlar, moralim bozuldu. İkinci videoyu o yüzden hani paylaşmadım. Çok beğeni gelmedi diye, izlenmez diye. O yüzden lütfen emeğimin karşılığını vermek için arkadaşlar RG'si like'lara abanın yani lütfen, beni mutlu ediyorsunuz, gaza getiriyorsunuz arkadaşlar. Bay başkan, bay başkan, bay başkan, onu da kestik, tamamdır. Ve hıçkırık tuttu gençler, hani tam videoya girecekken hıçkırık tuttu. Bundan dolayı da kusura bakmayın yani, geçmiyor, yapacak bir şey yok. Bakalım ne olacak. Evet, ilk güzel bir şekilde başlangıç yaptık. Dediğim gibi beğenmeyenler lütfen like'lara abansın yani. Şöyle çok düşük beğeni geliyor son zamanlarda. İnşallah düzelir arkadaşlar. Bu hani çok herkesin sorunu var böyle FPS düşük falan gibisinden. Herkesin şimdi sorununu arkadaşlar inşallah çözeceğiz yani. Fakat bazılarınınkini çözemeyebiliriz. Mesela bilgisayarı aşırı kötü olanlarınkini çözemeyebiliriz arkadaşlar. Ama onların aşırı kötü olsa bile yine de bir şekilde çözeceğiz yani. Eskisinden daha iyi olacak arkadaşlar. Onları da sesleniyorum buradan, hiç merak etmesinler. Evet şimdi abi hıçkırıktan var ya, acayip sinir oldum. Neyse şu adamı bir keselim bakalım. Bir bayağı bir lag vardı arkadaşlar bu arada bende. Onu da hani çözdüm sonunda. Bir video çekmiştim 18 dakikalık ama hani çok böyle sinirli konuştum ya, bayağı bir sinir krizi geçirdim yani videoda, çok hani lag olduğu için arkadaşlar. O yüzden o videoyu ben de atmamaya karar verdim yani. Tekrardan lag'ı çözdüm gibi şu an birazcık. Modeme reset attım, birazcık düzeldi gibi. Bu da çok saçma bir şey yani, niye böyle şeyler oluyor anlamadım. Hop şunu da keselim bakalım be. Evet tamamdır. Bunu da kestik arkadaşlar, çok kolay bir şekilde iki adamı da kestik. Birazdan ayarları göstereceğim. Sadece ayarlar değil, birazcık da sizlere bilgiler vereceğim arkadaşlar. Yani ben hani şu an mesela 200 FPS falan alıyorum ki normalde birazcık daha yüksek olurdu aslında da bu map kötü olduğundan böyle. Bu FPS arkadaşlar ben yapınca yaklaşık 3 kat falan artıyor. Mesela 200 iken ne oluyor arkadaşlar? 600-800 oluyor. Eğer mesela doğru güzel map gelirse arkadaşlar 1600-1700 FPS alıyorum ben FPS ayarlarını yaptıktan sonra arkadaşlar. Sizler de inşallah yüksek alacaksınızdır yani bayağı diye tahmin ediyorum. Şunlardan da aldık bakalım. Bayağı kötü şeyler çıktı. Evet yavaştan başlayalım arkadaşlar o zaman. Öncelikle FPS'iniz arkadaşlar düşükse bu benim şu an oynadığım texture pack'te oynamayın. Çünkü bu texture pack arkadaşlar X64, yani 64 kalitesinde ve hani kaliteli, birazcık daha kaliteli bir texture pack arkadaşlar. Sizin oynamanız gereken texture pack'ler 16x ve 32x. Nasıl yani? Benim Legend Pack'im gibi falan texture pack'ler arkadaşlar. O texture pack'lerde oynamanız lazım. Ama mesela diyorsunuz ki ben bu tip texture pack'leri seviyorum. İsmetrg pack V4'üm var. O da yani hani 64x olmasına rağmen bayağı bir onda da yüksek FPS alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani texture pack olayı önemli.
Görünüş bayağı bir fark ediyor arkadaşlar. Daha sonra bu ilk önce temel ayarları söyleyeyim. Daha sonra mutlaka bir Optifine'ınız olmalı arkadaşlar. Optifine olmadan hani oynarsanız daha düşük FPS alırsınız. Optifine mutlaka mutlaka olmalı. Optifine'siz oynamayın ve mod olmamalı. Şu an bende mesela mod da var arkadaşlar. Evet, hıçkırık hala geçmiyor, videonun sonuna kadar devam edecek herhalde. Bende mesela şu an mod da var arkadaşlar. Bunlar az da olsa etki eder yani. O yüzden mod da kullanmayın arkadaşlar. Bu ne ya? Hani mod falan kullanmayın eğer çok düşük FPS sorunu alıyorsanız. Mod kullanmamanız lazım. Daha sonra da hani arkada falan belli uygulamaların açık olmaması lazım arkadaşlar. Bir de tabi sistem özelliklerinizin iyi olması lazım arkadaşlar. Sistem özellikleri aşırı kötü olup da böyle hani gelirseniz de siz buraya ben hala işte 10 FPS falan yükseldi derseniz arkadaşlar öyle olur yani. Hani sistem çok aşırı kötüyse yükseltebileceğimiz mesela 10 FPS alıyorsan bu 20 FPS olur, 30 FPS olur ki ona bile şükretmen lazım. Daha fazla hani gidip de 1000 FPS olmaz arkadaşlar. Bazıları öyle yalan falan söylüyor. Ayıp şeyler yani bunlar. Onu da bir söyleyeyim dedim. Abi lol. Ve ama hani bu şeyleri yaparak da birazdan ayarları göstereceğim arkadaşlar. Ayarları yaparak da emin olun aldığınız şu an tek şeylerin FPS'ini 2-3 katına alacağınızı da garanti edebilirim yani. Nasıl garanti edebilirim? Mesela kaç FPS alıyorsunuz şu an? O 30 FPS alıyorsunuz arkadaşlar. Bu ayarları yaptığımda kaç olacak biliyor musunuz? Bu ayarları yaptığımda 120 olacak, 60 olacak, 70 olacak, 80 olacak arkadaşlar. Map'e göre değişecek yani. Daha sonra başka ne olabilir? Başka ne olabilir arkadaşlar? Bu mesela 200 alıyorsanız 300 olacak, 500 olacak arkadaşlar. Abi sen de reis çıktın ya, gel bakalım gel. Şöyle bir golden apple yiyelim ne olur ne olmaz diye. Gel bakalım sen gel gel. 3 tane gapple'ım var. Yana yana ölürsün ya. Adam yürek yemiş gibi üstümüze atladı. Şu adamı da kestikten sonra o zaman konudan bahsederiz arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Evet, adam kendi cobweb'ine takıldı ve yandı arkadaşlar. Böyle acı bir ölüm şekli yok. GG. Ve çok easy bir oyun oldu. Hiç kasmadan direkt oyunu kazandık yani. Bayağı bir yüksek FPS alacaksınız ya bunlar yapar. 2-3 katına çıkacak arkadaşlar. Şimdi hazırsanız ayarları yapalım. Şurada hemen video settings'e giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan fast yapıyoruz. Bunu off yapıyoruz. Bunu kısıyoruz arkadaşlar. Yine off yaptık ama yine de kısın yani. Siz details'teki arkadaşlar her şeyi fast yapın, off yapın arkadaşlar. Fast yapın. Off fast. Bu zaten fast. Bunu da fast yapın arkadaşlar. Bunu off yap. Bunu off. Show caps dursun. Bunu off yapın arkadaşlar. Bunu da fast yapıyoruz. Animasyona geliyoruz. All off yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bunu 2 tiniye düşürüyoruz. Eğer aşırı kötüyse 2 tiniye düşürebilirsiniz. Veya hani böyle yapabilirsiniz, böyle yapabilirsiniz veya ama normalse böyle yapın yani yükseltmek istiyorsanız. Ama çok aşırı kötüyse 2 tiniye getirin arkadaşlar. Fox Stars'ın da 0.2 yapabilirsiniz arkadaşlar ve FPS'iniz yükselecektir. Size garanti ediyorum, hani FPS'iniz 2-3 kat artacaktır arkadaşlar. Uygun güzel böyle sorunsuz maplerde, mesela Icarus Fall'la Zone 85 Ramp map arkadaşlar sorunlu mapler birazcık. Bunlar da hani yapsam bile bu ayarları yine FPS yükselir ama yine normal maplere göre yine düşük FPS alabilirsiniz. Çünkü bunlar sorunlu, fakat ben şu an 600-700'e çıkıyor gördüğünüz gibi bir anda ama 300'e düştü. Neden? O da F3'e bastığımdan dolayı. Şu an efsane bir şekilde FPS yüksek arkadaşlar. 600 falan oluyor. 600-700 gibisinden oluyor. Arada sırada Hani bir anda düşüyor arkadaşlar. Onun sebebi de hem map'ten dolayı hem de biliyorsunuz ben videoda çekiyorum. Video çekerken de bayağı bir etkiliyor yani. Şu an 2-3 kat FPS arttı arkadaşlar, emin olabilirsiniz yani. Bakın 615, 500 F3'e basar basmaz düşüyor. 800 oldu. Yani efsane arkadaşlar, bakın yani 978 1000'e doğru gidiyor. 1000 arkadaşlar, 1200, 1170, gördüğünüz gibi 200 alıyordum arkadaşlar şu an ve sorunlu map'te bile artı 1000 FPS'i gördüm. Hani sorunlu map'te bile düşünün ve artı videodayım arkadaşlar. Videoda olmasam 1700 FPS falan olacak. Bakın 1007. Şu an çok rahat bir şekilde alıyorum arkadaşlar ki gerçekten de gördüğünüz gibi artıyor. Siz de böyle bir şekilde arttırabilirsiniz. Yaklaşık kaç alıyordum ben normalde mesela 900 arkadaşlar, 951 falan. Yani çok hızlı hareket ediyor. 1900-800 arası şu an arkadaşlar. Normalde kaç alıyordum ben? Az önce arkadaşlar 200, normal videoda aldığım benim FPS hani 200-300 oluyor. Şu an 1100 alıyorum arkadaşlar. Düşünün. Videoda olmasam bu 1700 olacak tabii ki de. Yine 2-3 kat arttı. Bayağı bir gerçekten de kaliteli. Survival Games 4 map'inde, Alaska Village map'inde falan olsa daha da iyice artacak. Bu map'te düşünün artık birazcık sorunlu map arkadaşlar. Süper bir şekilde bu şekilde FPS'inizi arttırabilirsiniz arkadaşlar. Hani bilgisayarınız ne kadar kötü olursa olsun emin olun bunları yaptıktan sonra eski FPS'inizden yüksek FPS alacağınızı garanti ediyorum. Yani 1000 şu an videodayken 1000 FPS'i görüyoruz yani canlı canlı 1000 FPS şu an. Gayet güzel arkadaşlar. Tabi sabit olmuyor 1000 FPS ama onu söyleyeyim. 1000 FPS olur sonra düşer falan. Sabit olmuyor arkadaşlar. Sabit 1000 FPS'de durmaz ve şöyle bir şey var mesela. Hani Minecraft'ta da zaten ne kadar ayar yapsanız da yapın arkadaşlar, belli bir sınırları olan bir oyun hani. Onu da söyleyeyim abi, ben bu adamı nasıl keseceğim şimdi ya. Abi altın kılıcımız var ya. Hani lagım da var. Lag tekrar çıktı. Lag tek what the fuck, olta güzel gidiyor ya. Lagımız da tekrar çıktı arkadaşlar. Cidden çok güzel. Ya çok cidden çok güzel abi. Arkadaşlar böyle kötü olaylar olabilir. Bir dakika. Hadi abi, abi yapma ya. Ok çekti şerefsiz ya. Abi Noob'u görüyor musunuz arkadaşlar? Ok çekmese öldüreceğim. Ok çekti korkudan. Çünkü acayip rekt atıyordum. Ve o adamı alma ihtimalim de benim aşırı düşük abi. Altın sword'lu adam hani direkt gördüğünüz gibi akıllı çıktı. Aptal olsa birazcık yine ok çekme. Kılıç önüne dalır ama adam da birazcık akıllı çıktı yani. Birazcık işi biliyormuş yani. Mesela aptal bir adam olsa gelir direkt kılıçla ölümle gelir keserdim. Bu adam ok çekti korkudan. Yine de iyi, iyi dayandık arkadaşlar ama böyle de oyunun zevki mi kalır yani noob bir adama bile yani. Noob bir adam dedim tabii, iyi oynuyorum arkadaşlar ama karşındaki adamın hiç seti yok yani, sen böyle çok iyi setsin ve ona rağmen kesemiyorsun. Ok spam falan yapıyorsun yani. Bu oyundan da zevk alanlar yani çüş diyorum ya. Ağlatır yani adam. Ben olsam üzülürüm, koyardı yani. Aynı durum ben yaşasam. Evet, yine zone 85 round map'i geldi arkadaşlar. Bu map'te bile 1000 FPS aldım ya videoda, 1200 aldım ya, bir şey demiyorum yani.
Hadi bakalım, inşallah bu oyunu kazanırız arkadaşlar. Lagım da var yani, o da sıkıntı. 2 megabit internetim var. Al işte. Gör, lag yine girdi yani. Adil kullanım kotası yüzünden arkadaşlar 2 megabit internetim var. 3 diyorlar, 2 oluyor yani. Adamlar 2. Pingim 150 180 180 ping de zaten hani bırakın o PvP diye bir şey olmaz yani. Adam gidiyor orada 10 ping 50 ping alıyor yabancı adam. Böyle bir şey de yok yani tabi. Bir zahmet bir şeyler yapsın artık. Of. Evet. Yani güzel bir şekilde FPS'imizi yükselttik arkadaşlar. FPS sorunu yaşayan arkadaşlar bunları yapabilirler. Texture pack'i de şey yapmayın dedim ki texture pack'e de dikkat edin arkadaşlar. Bunları yaparsanız birazcık yükselecektir. Şöyle yapalım mesela. Şöyle 4 short'ta da oynayabilirsiniz ama yani ben mesela bilgisayarım kötüyken böyle bu ayarlarda oynuyordum. 4 short da arkadaşlar. Ve yine gayet hani bilgisayarım çok kötü bir bilgisayardı. Laptop ama onda bile video çekebiliyordum ya bu ayarlar sayesinde. Bir de değişik texture pack'ler kullanıyordum. Şimdi de gayet iyi yani. Mesela 4 short'ta bile arkadaşlar şu an bayağı bir iyi alıyorum. 600, 700, 800 bayağı bir iyi alıyorum arkadaşlar şu an. Abi ben yine o madene gidemedim ya. Şimdi gideceğim yine adam çok güçlenmiş olacak. Ben niye böyle yapıyorum? Benim yaptığım da hata tabi abi. Gidiyorum burada tier 1'ları açıyorum salak gibi. Çok gelişmiş adamı kesmeye çalışıyorum. Gitmeyeceğim arkadaşlar bu sefer. Yani kesebilirim de yani bu lagda falan birazcık zor yani dediğim gibi. Bayağı bir tryhard oynamam lazım ki şu anda hiç tryhard oynamıyorum fark ettiyseniz yani öyle yavaş yavaş oynuyoruz yani, tryhard falan diye rahat rahat oynuyorum arkadaşlar açıkçası. Evet, tamam, güzel, fena değil. Dediğim gibi bunları uygulamanızı tavsiye ederim FPS sorunu yaşayan arkadaşlar veya yüksek FPS almak isteyen arkadaşlar. Ben bu ayarları şu an kullanmıyorum. Neden? Zaten yeterince yüksek FPS alıyorum arkadaşlar. 200-300 FPS alıyorum yani videoda. Gidip de hani 1000 FPS alınca pek fazla hiçbir değişiklik olmuyor açıkçası. Bu genellikle bence FPS sorunu olanların yapması gereken bir şey abi. Çünkü diğer türlü gerek yok zaten, iyi FPS olsun niye yapacaksın ki yani. Ama tabi dediğim gibi yüksek FPS almak isteyenler de olabilir. Abi bu nedir la? <laughs> Buraya buradan geliyormuş arkadaşlar, var ya üzdü şu an. Bakın burada tier 2 vardır herhalde ya burada yani. Tier 2 olması lazım arkadaşlar. Adam öyle bir yer yapmış ki. Tier 2 yoksa yuh derim yani. Şu yukarıda tier 2 kesin var bakın. Evet var ama tier 2'dan çıkan şey altın bot yani. Hep böyle olur zaten. Bizi altın botla oyunu kazanacağız. Bir adam geldi galiba buraya altıma. Adam geldi. Yapma lütfen, altıma adam gelmiş olmasın. İyi ki gelmemiş arkadaşlar. Gelse var ya üzülürdüm. Bayağı bir üzülürdüm. Evet, şu anda mesela kaç FPS arkadaşlar? 600, 700. O civarlarda ilerliyor. Survival Games 4 falan olsa 1700'ü görürdük diye tahmin ediyorum yani. Evet, 1000 oldu mesela az önce arkadaşlar şu an. 821, evet, 600 falan böyle güzel yani, bayağı bir iyi bir şekilde şu an FPS alıyorum arkadaşlar. Eskiden böyle yukarı falan bakınca daha fazla oluyordu ama şu an pek fazla bir fark etmiyor sanırsam. 965 yani çok fazla fark etmiyor.
Hop hop, tamam, burası da benim eski rotam lan. Zone 85 map'inde geldiğim ilk rota benim burasıydı arkadaşlar. Şurada bir tier 2 vardı. Evet ve bayağı bir leş yani. Çıkan şeyler öyle bakar mısınız ya? Şansıma mıdır nedir artık anlamadım ama. O 900 yine 800 arkadaşlar. F3'e basınca düşüyor FPS bu arada. Onun sebebi de yazılar falan çıkıyor. Direkt hemen F3'e basar başlamaz hızlı bir şekilde düşüyor arkadaşlar. Yani o da sinir bozucu bir şey açıkçası. Neden düşüyor ki anlamadım. Hem videodayım hem bir sürü mod falan var. Gayet iyi bir şekilde yükselttik 2-3 kat abi. Şimdi evet, aynı seti kesmemiz lazım. Adam tier 2 açıyor. Bir tane tier 2 açıyor adam, aynı set oluyor. Biz ah, zorlayacak arkadaşlar, bakalım birazcık zorlayalım hadi. Gel bakalım buraya bebeğim. Adamlar da ölümüne böyle tryhard oynuyor herkes yani, anlamadım yani kötü oynadıklarından full herkese tryhard alıyorlar. Birazcık zorlayabilir arkadaşlar bu adam bizi. Lagımız da var, durumumuz acayip kötü ya. Armor barıma bakar mısınız? 4 arkadaşlar, 4. 2 oka var ya, canım gidiyor zaten direkt. Arkaya bir şeyler bırak reis ya. Arkaya bir şeyler bırak, alalım biz de yani. Optifine Cape kapatmanıza gerek yok bu arada. Hani çok bir şey fark etmez arkadaşlar. Hiç fark etmez hatta, hiç fark edeceğini düşünmüyorum. Abi şimdi evet, gel bakalım buraya sen abi. Ayrı set bizden kaçıyor. Bu da ayıptır ya. Hani gelsene kardeş. Niye kaçıyorsun? Ayrı seti korkuttum. Gel buraya. Gel buraya abi, bu adam korkuyor arkadaşlar. Bak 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 bak, bizden korkuyorsun sen ha. Gel bakalım, taktik maktik diyor, daha çıkıyor arkadaşlar adam. Taktik maktik diyor, daha çıkıyor adam. Olta, olta çok güzel gidiyor. Lagım benim ya. Severim ben lagı arkadaşlar. Arkadaşlar ben lagı severim arkadaşlar. Hop abi arkadaşlar. Öldük. Öldük, yapacak hiçbir şey yok çünkü bok gibi şeyler geliyor. Ve bok gibi Zone 85 Vamp map'ini hiç sevmiyorum. Hep aynı olay ve hep aynı ölüş şekli. Adamlar da sağ olsun yani o kadar korkaklar ki anlatamam abi. Neyse, bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Çok fazla tryhard oynamadım öyle yani, oynadık. Bir amacım FPS nasıl yükseltir onu göstermekte. Hıçkırıktan dolayı da özür dilerim. Şu an 1000 FPS alıyorum arkadaşlar yani. Bayağı gayet iyi. Neyse. Ve teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorumlarda kalmayı unutmayın. Görüşürüz, hepinizi seviyorum. Bay bay.